Merhaba çocuklar, nasılsınız? Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk, merhaba, nasılsınız? Sağ ol, sağ ol. Sen ne güzelsin ya. Ne güzelsin sen. Oh, adın ne senin?
Neriman Miraç Sönmez.
He? Arkadaşlar muhtarımızı vermiyoruz değil mi? Vermiyoruz, tamam. Peki.
Oğlum geç, oğlum geç. Geçin oraya, geç. Geç, geç, geç. Şimdi biz şur, şuradayız değil mi?
Şimdi biz şurada mıyız?
Evet. Evet. Biz buradayız.
Evet, burada, buradayız.
O S B alanında köyün batı tarafına düşüyor.
Ha, ha. Şu, evet.
Burası.
Buraya düşüyor.
Evet, yani şimdi fark ettiyseniz burada da evler var. Bakın şurası da evler, yerleşim alanı.
Hmm. Tamam.
Yerleşim alanının direkt yanında. Şurası mezarlık. Mezarlık alanı. Görmüş olduğunuz mezarlık alanı.
Tamam.
Zaten muhtarımız bu mezarlık alanı verilmedi diye görevden alındı.
Hmm.
Şurası da yine e, köye ait tarla. Buraya fazla yaklaşmadılar ama buraya kadar geldiler.
Peki nereye alıyorlar? Bu tarafı mı alıyorlar?
Buradan böyle alınıyor.
Buradan bu
Zaten e, köye girerken sol tarafta dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Burada inşaat şirketi var.
Hı hı.
Bura, bu, burada o şekilde alındı. Köyün hemen altından da şu taraftan da, yani şu ileride kavaklık alanın aşağısından da Yeşilırmak geçiyor.
Hı.
Buraya da H E S yapılması planlanıyor.
Şuraya.
Evet, evet, burası. Şimdi gördüğünüz gibi D yüz Karayolu inşaat şirketi. Şurası ee,
Tarım Orman Bakanlığı.
ağaçlandırma alanı olarak ayrıldı burası. Burası e, köy alanı burada. O S B Irmak araya buraya köy sıkışmış oluyor. Yani O S B yapıldığı zaman bu köyün ne tarım alanı, ne mera alanı, ne yaşam alanı, hiçbir alanı kalmıyor.
Şimdi bir de ben bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Ben buradan köyden üç yüz elli dönüm yer yer kapsetmişim.
Öyle dedi.
Nereden almışsınız?
Köyden ben almışım şahsıma.
Şahsına.
üç yüz elli dönüm yer kapsetmişim.
Allah Allah.
Bugün e, Esnaf Sanat Başkanı
Hayda, ne kadar yanlış bilgi.
Öyle bilgi vermiş.
Hocam o kadar çok e, karmaşık bilgi vermişler. Öyle bir böyle algı operasyonu oynatmışlar ki işin içerisinde, inanın belki de kaymakam bile, valiye bile doğru dürüst sağlıklı bilgi verilmeden burada köyde gelip ya işte orası zaten devletin, orası gitti. Yok canım hiç uğraşmayın oraya. Orayla alakası yok. Kesin karar verdilerse olur gibi algı operasyonuyla vatandaşın da moralini bozup böyle sinmesine de sebep olmuşlar sanki. Öyle. Ya ama şimdi iş ta mezarlığa kadar gelince birazcık millet uyandı. Hmm. Mezarlıkta gidiyormuş. Mezarlığın tapusunu istediler şeyden, Muhtar Bey'den. Öyle olunca adam ne oluyor yani? Mezarlıkta mı gidiyor? Hayır, mezarlıkta gidiyor.
Önemsemediler başkanım. Ciddiye almadılar. Biz üç bin...
Hakikaten verdiğiniz mücadeleyi biz biliyoruz.
Evet.
üç bin baş hayvan yapıyoruz.
Ben de İstanbul'dan gelme birisiyim.
Meramız, hazinemiz, tapulu tarım arazilerimiz elimizden alınmak isteniyor. Şu an sade
Bamyalarımız başkanım, bu ellerle çalışıyoruz, üretiyoruz, kazanıyoruz. Bir şikayetçi değiliz. Biz tarlada, bağda, bahçede gerçekten çalışıyoruz. Çoluk çocuk.
bizim yer sorunumuz yok.
Çocuklarımızı en iyi üniversitelerde okutuyoruz biz. Okuttuk ve şu an okutuyoruz hala. Lütfen biz şehir istemiyoruz ya. Ya yapsınlar, biz fabrika istemiyoruz değiliz.
Hocam bir şey daha söyleyeyim. Kızım bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Bu köyde okuryazar oranı çok yüksek hocam. Hemen hemen hiç yardım almayan kasabamızın köylerinden birisi. Devletten hiç yardım almıyor bu köy.
Allah Allah.
Yani kendi kendine geçinebilen, hiç yardım almıyor.
Hiç, hiç kesinlikle.
Yani arazisi de o kadar çok verimli olmamasına rağmen, mesela şurası bir tek arazi o ırmağın öbür tarafında, ama biz ondan daha fazla burada verim alıyoruz.
Evet.
Ama niye? O da neyle? Emekten oluyor tabii.
Tabii.
Emek veriyorlar. Ee, bir bamyamız var, bir de hayvancılığımız var.
Amasya Taşova Çambükü köyündeyiz. Neden buraya geldik? Burası gerçekten tarımsal üretimin çok güzel bir şekilde gerçekleştiği, üç bine yakın büyük ve küçükbaş hayvanın yetiştirildiği, ürünlerinin alındığı, iki yüz elli tane köyde yaşayan üreticinin yüksek bir hayat standartı tutturduğu bamyasıyla ve et üretimiyle bölge ekonomisine ciddi bir katkı veren örnek bir Anadolu köyü. Keşke bütün köylerimiz bu kadar verimli ekonomik hayata katkıda bulunsalardı. Köylülerin çocukları okuyorlar, okumuş bir köy ve birçoğu da üniversitede ya bitirmiş ya da üniversitede öğrenci olmak durumunda. Peki biz Zafer Partisi olarak neden buradayız? Çünkü bu köyün merasını da içine alacak, mezarlığını da içine alacak şekilde bir O S B köyün yanına kurulacak. Bunun kararı alınmış. Ve O S B'nin kurulmasıyla birlikte bu köy tam anlamıyla ekonomik yaşam alanını yitirecek. Hayvancılık sona ermek zorunda. Çünkü hayvanları için yer kalmayacak ve Türkiye'de bamya üretiminin önemli bir bölümünün bu bölgede gerçekleştiği ve köyün de bamya üretiminde önde gelen üreticilerinden bir tanesi olduğu düşünülürse tarımsal üretime de bir darbe indirilecek.
Aslında O S B ilk önce burada kurulma kararı alınmamış. Buraya bir beş yüz altı yüz metre uzakta bir başka bölgede. Sonra siyasi bir kararla buraya nakledilmesi kararı alınmış. Tabii ki O S B'de altı bin kişiye iş verilecek. Bu da olumlu ve yatırım olmalı. Çünkü Amasya sanayisi de gelişme mücadelesi veren bir sanayi. Ama sanayide gelişirken tarım ve hayvancılığı da öldürmemeliyiz. Bugün yapılan şey tam da bu. Bir doğru adım atılırken politik bir yaklaşımla bir başka doğruyu tahrip ediyoruz. Ediyorlar daha doğrusu. Biz de Zafer Partisi olarak buradan bütün Türkiye'ye ve siyasal iktidara sesleniyoruz. Amasya Valisi'ne sesleniyoruz. Kaymakama sesleniyoruz. Bu yanlıştan geri adım atın. Bu insanlar köylerinde mutlu. Bu köy devletten yardım almıyor. Ekonomik durumları gayet iyi. Çok memnunlar. Çünkü çalışıyorlar ve kazanıyorlar. Çalışıyorlar ve ülke ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Eğitim seviyeleri yüksek. Böyle bir köyü niye tahrip ediyorsunuz? Böyle bir köyde yaşayan insanların niye evini, barkını, üretim alanını dağıtıyorsunuz? Türkiye büyük bir ülke. Bu Ö S B'ye başka yerlerde de inşa edebilirsiniz. beş yüz metre ileride, bir kilometre ileride. Yapmayın demiyoruz. Türkiye'nin O S B'ye, Amasya'nın O S B'ye ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Ama bir şey yapmak için diğerini tahrip etmeyin. Zafer Partisi olarak köylünün yanındayız ve bu konuyu takip etmeye devam edeceğiz. Sizlerin de Vali Bey, Kaymakam Bey, Tarım Bakanı, Sanayi Bakanı, vicdanlarınıza sesleniyoruz diyeceğim ama işte bu noktaya geldiğinde <laughs> duruyorum. Şimdiye kadar vicdanınızın olduğunu gösteren bir tek eylem yapmadınız ki. Hadi gelin bu sefer vicdanınızın olduğunu gösterin, biz de sizden özür dileyelim, bu kararı geri alın. Söz veriyorum, Zafer Partisi Genel Başkanı olarak bu yanlış karardan geri adım atarsanız size teşekkür edeceğiz.